Arkadaşlar merhaba. Şimdi dizilerle ilgili bir soru göreceğiz birlikte. Başlayalım bakın. Eşitliği sağlanıyor. A2'nin değeri 10, A6'nın değeri 70'miş. Bizden de A5 eksi A1 sonucunu istemişler. Okey. Şimdi arkadaşlar biz sizinle bir dizi oluşturacağız. Neye göre oluşturacağız? Bakın A1 var, A5 var, A2 ve A6 var arkadaşlar. O zaman ben öyle bir dizi oluşturacağım ki o dizinin içerisinde bunların olmasını istiyorum. Anlaştık mı? Ne bir eksik ne bir fazla. Mesela A6 en fazla zaten şu an. A7'ye ihtiyaç duyacak mıyım bu soruda? Hayır arkadaşlar. A6'yı bulduğum an bitiriyorum. Nereden başlayacağım? A1'i bularak başlamaya çalışacağız. Tamam mı? Süper. O zaman n'e değer vererek başlayalım. Diyelim ki n 1 olsun. Tamam mı? Şuraya geldiğimizde n gördüğümüz yere 1 yazarsanız arkadaşlar A3 gelecektir. Güzel. 3 şöyle 3 yaparım. 3 çarpı A. 1 verdim arkadaşlar. 2 eksi 2 çarpı A1. Gördünüz mü? Artık A1 elimizde. Şimdi devam ediyorum. N2. Şunları bulmam lazım. Eğer n gördüğümüz yere 2 yazarsanız buradan A4 gelecek. 3. Bakın artık sistematik olarak gidecek. 2 verin 3 olacak. Eksi A2. Süper. Devam ediyorum. Bakın hiç şeye gerek yok. N eşittir 3 derseniz 5 gelecek. Devam edelim. Buradan 3 çarpı A'nın 4 değil mi? 2A 3 dedim. Süper. Devam edelim. N 4 derseniz arkadaşlar ne gelecek buradan? 4 verdiğimizde 6 gelecek. 6'yı da buldum. Daha devam ettirmeyeceğim. Şurayı bir toparlayalım. Şöyle yapalım. 3 çarpı A çarpı 5 eksi 2 çarpı A 4. Heh, bu kadar. Tamam mı? Şimdi ne yapacağız? Taraf tarafa toplayacağız arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi dikkat edin lütfen. Hoppa. Şuradan A3 var. Yazalım. A3 artı A4 artı A5 artı A6 arkadaşlar. Şimdi lütfen bakın 3A2 eksi 2A2. Gördünüz mü? Bunlar birbirini götürecek. Buradan ne kalacak? Bir tane A2 kalacak. Yazalım şöyle. A2 sığdırmaya çalışıyorum. İnşallah sığacak. Şuraya dikkat edelim. 3 çarpı A3, hop 2 çarpı A3. Çıkarma işlemimiz var. Bir tanesini çıkardığımızda 3'ten 2 çıkardığımızda bir tane A3 kalacak. Şimdi şuradan şöyle dikkat edin. Hop 3'ten 2 çıkardım. Bir tane A4 kaldı. Süper. Şimdi arkadaşlar burada bir 3 çarpı. Şöyle yazayım. 3 çarpı A5 var. Bir de ne var arkadaşlar? En başta eksi 2A1 vardı. Sığıyor mu ya? Sığdıracağım inşallah. Şimdi evet hadi bakalım. A3'ler birbirini götürdü. A4'ler birbirini götürür arkadaşlar. Şimdi bakın bizi zaten bak şunların değerini vermiş, görüyor musunuz? A6 burada. Şunu şöyle yazacağım. A6. Arkadaşlar A2'yi de yanına göndereyim. Tamam mı? Şöyle bir güzel şurada dursunlar. Eşittir. Buradaki A5'i de arkadaşlar şuraya gönderelim. Bakın 3 çarpı A5 var ya. Buraya geldiğinde nasıl? Ben yazayım mı şöyle? Yok ya. Şöyle bakın doğrudan atıyorum. A5'i arkadaşlar şuraya eksi olarak attım. Anlaştık mı? 3 taneden bir tane A5 çıkartıyorsunuz. Ne kalacak? 2 çarpı A5 kalacak. Eksi 2 çarpı A1. Değil mi? Süper. Zaten bakın buradaki ifadelerin değerini biliyorsunuz. A'nın değeri 70.
A6'nın değeri 70 pardon. A2'nin değeri kaç arkadaşlar? 10. Buradan ne gelecek? 60. Arkadaşlar burayı da iki parantezine alırsınız. Minnoş minnoş değil mi? Çok tatlı olacak. Şimdi buradan ne kaldı? A5 eksi A1. Bitti. Bu kadar. Bunda da bunu sadeleştirirsiniz. 30. Yani A5 eksi A1'in değeri 30'muş arkadaşlar. Değil mi? 30. Bu kadar. Biraz da şöyle getireyim.